Bugün Nietzsche'nin ortaya attığı hınç kelimesini inceleyeceğiz. Aslında hınç felsefi düzlemde resentment ifadesinin eksik bir çevirisidir. Fakat video boyunca konunun dağılmaması için resentment yerine hınç kelimesini kullanacağım. Peki bu hınç nedir? Hıncı öfke, haset, kıskançlık, nefret gibi duyguları kapsayan fakat bunlardan farklı olarak bir süreklilik kazanmış ve müşahhaslaşmış bir bakış açısı, bir tavır olarak ele alabiliriz. Birisi size hakaret ettiği zaman bir öfke duyarsınız. Fakat olay bittikten sonra öfkeniz de onunla birlikte dinmeye başlar. Ancak hıncın ortaya çıkıp tekrar kaybolması mümkün değildir. O karakterimize yapışmış ve ruhumuzun en derinliklerine girmiş, orada kendine mesken bulmuş bir duygudur. Nietzsche hınç kavramını köle ve efendi ahlakı üzerinden tartışır. Tabii önce köle ve efendi ahlakı ne demek kısa bir şekilde ona bakmamız gerekiyor. Nietzsche'de karşımıza çıkan köle ve efendi tabiri bugün tarihsel anlamda anladığımız şekliyle bir köleyi veya efendiyi temsil etmiyordu. Ama her benzetmede bir bağ olduğu gibi burada da gerçek köle ile metaforik köle arasında bir bağ vardır. Nietzsche'ye göre köle belirli durumlar sebebiyle acı çeker. Tıpkı efendisi gibi. Fakat kölenin efendisi gibi bu acıyı dindirecek gücü veya bu acının yerine koyacak araçları yoktur ve bu acıyla mücadele edemez. Kölenin efendi gibi acının yerine koyabileceği bir şey yoktur. Dolayısıyla kendini acıyla kitler ve acı kronikleşir. Evet ama acı nedir? Acıyı ortaya çıkartan durumlar nelerdir? Buna verilmiş farklı cevaplar olsa da aslında bütün cevaplar aynı yere çıkıyor. İnsanın mukayese yetisine, yani sosyal yaşama. İnsan mukayese eden bir canlıdır ve ruhsal acılarının temelinde mukayese yetisi bulunur. İnsan kendisiyle diğerleri arasında bir mukayese yapar ve aradaki fark ona kendini eksik hissettirir ve ona acı verir. Köle önce kendisine bakar, sahip olduklarına. Koca bir hiçlik. Ve sonra efendisine bakar, sahip olduklarına. Emrindeki insanlara, mallarına, mülklerine, kudretine ve böylelikle köle sahip olamadıklarına sahip olan insanlardan derin bir nefret duymaya başlar. Bir intikam ateşi yanar içinde kölenin. Fakat bu Schiller'ın dediği gibi imkansız bir intikamdır. Ve kölenin acısını dindiren tek güç onun öç alma isteğidir. Ama bu köle için bir hayaldir.
Yani kölenin bunu yapacak gücü yoktur. Ve intikam duygusu derinlerinden her gün farklı şekillerle ortaya çıkacaktır. İmkansız bir intikamı içinde besleyen köle bunu içselleştirir ve bir ahlak geliştirir. Yani köle ahlakını. Köle ruhu zehirlenmiş, acı ve ıstırapla kıvranan, köşeye sıkışmış bir insan tipidir. Hınç sahibi ya da köle ahlakı harekete geçmek için başkasının yarattığı iradeye ihtiyaç duyar. Eylemlerinin devinimini kendi içinde bulamazlar. Bu yüzden de davranışları olumlu ya da yaratıcı değil, tepkiseldir. Kendisi onun için bir boşluktur. Fakat kendisine hep düşmanları aracılığıyla ulaşır veya ulaştırılır. Acılarını anlayan bir efendiye itaat etmek isterler. Ama onlar gibi güçsüz ve çaresiz değil. Güçlü fakat kendilerinden. Hegel'e göre her bilinç tanınmak ister ve onu tanıyacak olanlara ihtiyaç duyarlar. Ona göre tanınmak bir mücadeledir. Axel Honneth ise bu düşüncelerden yola çıkarak tanınma ihtiyacını üç farklı şekilde izah eder. Sevgi, hukuki meşruiyet ve dayanışma. Bildiğimiz gibi insan sosyal bir canlıdır ve sosyal olarak tanınmak ister. Bu tabii ki de bir kimliğin üzerinde adının yazması değildir. Ailesinden, annesinden, babasından sevgi ister. Hukuki haklarını ister. Özgür olmak ister, hür olmak ister, eşit olmak ister. Ve tüm bunların ötesinde sosyal olarak bir dayanışmanın içinde olmak ister. Yani düştüğünde kaldıracak, sorunu olduğunda muhabbet edecek, belki de bir kahvede okey oynayacak birilerini ister. Fiziksel olmayan acıların temelinde insanın mukayese yetisinin olduğunu söyledik. Honneth'ın saydığı bu üç şeyde, yani sevgi, hukuki meşruiyet ve dayanışma da bu mukayesenin en temel araçlarındandır. Max Scheler'a göre ise bu yozlaşmanın ardında derin bir mağduriyet vardır. Yani aslında hınç öyle birdenbire sebepsiz yere oluşmaz. Tabii bu mağduriyet bireysel olabileceği gibi toplumsal da olabilir. Örneğin azınlıkları düşünün. Toplum tarafından ırkçılıkla karşılaşmış, kendi varlıkları, kendi inançları, kendi değerleri yok sayılmış, ötekileştirilmiş bir topluluk. Ve daha demin imkansız bir intikam diye tarif ettiğimiz gibi bu grubun elinden gelen bir şey de yok. Tek dayanakları kendileri oldukları için tutarsızdırlar. Tüm bilincini tek başına inşa etmeye çalışırlar. Ve onları bir cinayette, bir intiharda veya çok daha gündelik bir kavgada fark edebilirsiniz. Hıncın toplumsallaşması. Burada dünyayla, yaşamla kendi başlarına mücadele eden bireyler yerine Ortak bir acı etrafında toplanacak bir kitle var. Yani azınlıklara yapılmış haksızlıklar gibi bu insanların ortak bir nefreti, ortak bir intikamı ve ortak bir karakteri var. Hıncın toplumsallaşması sebebiyle hınç çok daha soğukkanlı ve sinsidir. Tek başına onlar normal görünür. Sosyal çevrede veya yaşamın içinde tamamen normaldirler. Gülüşlerinin ardında derin bir hınç yatar. Fakat bunun gerçekleşmesi için toplumsal bir harekete ihtiyaç duyarlar. Yani bireysel hınçtan farklı olarak çok daha ustalıkla bir maske takarlar ve yönetilmeye ihtiyaç duyarlar. Örneğin Nietzsche Hristiyanlığın öne sürdüğü sevginin ardında derin bir hıncın yattığını söyler. Sevgi onlar için sadece bir maskedir. Hristiyan ahlakı değerleri değersizleştirmiş, aşağı olanı, yoksul olanı, güçsüz olanı yüceltmiştir. Toplumsallaşan hınç aklı da yanına almıştır ve bireylerde görüldüğü gibi ölçüsüz değildir artık. Akıllı ve sağlıklıdırlar çünkü itaat ederler ve kendi acılarını anlayan bir kurtarıcıya ihtiyaç duyarlar. Kendilerini ona teslim etmeye hazırdırlar. O yüzden de şahsiyetleri gelişmemiştir ve kendi şahsiyetlerini düşmanları üzerinden kurarlar. Söylevlerini ise onların adına düşünen kişilerden temin ederler. Schiller'a göre din adamları ve politikacılar bu hıncı geciktirerek veya yönlendirerek ondan bir düzen ortaya koyarlar. Yani bu hıncın boşalması itaat ettiklerinin işaret ettikleri zamanda ve işaret ettikleri yöne doğrudur.